Namlunun kalkıp arabanın ön camından ateş edebileceğiniz türde olması gerekir.
Keskin ve hızlı olmalıdır.
Savaşlarda kendini kanıtlamış Uzi'den sarsıcı corner shot'a kadar silah seçimi kimin yaşayıp kimin öleceğini belirler.
elli altmış yıllık bir teknoloji kullanmıyor. Bu gelecek neslin teknolojisi. İşaret ettiğiniz yere gider.
Bu süper Y M S silahını gerektirir. altı farklı kategoride on süper silah seçtik. Düşük maliyetli ateş gücü, şok ve korku sistemleri, keskin nişancı tüfekleri ve bu bölümde yakın mesafe dövüş silahları. Şimdi en iyisinin hangisi olduğuna karar vermek size kalmış. Yakın mesafe savaş silahlarımızın geri sayımına hiçbir ön açıklama gerektirmeyen bir silahla başlıyoruz. onuncu sırada dünyada en çok tanınmış hafif makineli tüfek olan Uzi var.
Altın çağlarında diğer hepsinin ölçüsünü alan bir hafif makinalı tüfekti.
İşlevi dolayısıyla başarılı ve kusursuzca iş görüyor.
elli yıldan daha eski olması kalite, nişan keskinliği ve konstrüksiyon anlamında nasıl bir silah sistemi olduğu hakkında çok şey söylüyor. Uzi aslen yaklaşık bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Uziel Gal adında bir adam tarafından tasarlanmıştı.
bin dokuz yüz kırk sekizde Bağımsızlık Savaşı'nda İsrail'in özgürlük savaşçılarına katılarak asker oldu ve Akdeniz'in iklim koşullarında çok işe yarayacak olan küçük, kompakt bir hafif makinalı tüfek geliştirmeye başladı.
Ama Uzi'nin kompakt tasarımı onu çölün çok uzaklarına taşıdı. Kısa bir zaman sonra kişisel güvenlik kuruluşların bir numaralı seçimi haline geldi.
Güvenlik görevlilerinin kullanacağı türden bir silah. Bu silahla bir bina içinde, bir araç içinde hareket etmek kolaydır ve bir başkanı takip eden güvenlik görevlileri ve bu tarz görevliler bir hafif makinalı tüfekle silahlandırıldıklarını açıkça göstermeden bunu saklayabilirler. Bazı güvenlik güçleri bu silahı gizlemek için omuz altı kılıfları kullanırlardı. Bu kılıf silahı yerleştirerek saklar ve ateş eden kişi tüfeği kılıfından çıkarırken harekete geçerdi.
Uzi, efsanevi konumunu Başkan Reagan'ın korunmasını gerektiren işte böyle bir koruma görevi sırasında almıştır.
O öğleden sonranın en simgeleşmiş görüntülerinden birinde, başkanlık limuzini kaçışını yaparken bir gizli servis ajanı Uzi hafif makinalı tüfeğiyle bekçilik etmektedir.
Amerika Gizli Servisi'nin bu silahı başkanı korumak için kullanması gerçeği, aslen bu silahın ne kadar hassas, güvenilir ve dayanıklı olduğunun bir kanıtıdır.
O gizli servis ajanının her şey kontrol altında, geri çekil dercesine elinde Uzi tutarkenki görüntüsü çok güçlü bir görüntüydü.
Bugünün standartlarında Uzi durdurma gücünde biraz eksik kalabilir. Ama bu sadece küçük mermilerinden kaynaklanmaktadır.
dokuz milimetrelik bir Uzi hafif makineli tüfek, dokuz milimetrelik bir tabanca mermisi atar. Yakın mesafe dövüş silahıdır. Çarpışmalar yüz metre içindedir. Bunun bir tabanca kalibresinde bir silah olduğunu aklınızda tutmalısınız.
Modern hafif makineli tüfeklere kıyasla Uzi daha ağırdır. Ama bu bir avantaj olabilir.
Bu silahın arkasındaki ağırlık nişan keskinliği açısından silahı hedefte tutmaya yardımcı olur. Silahın ağırlığı sayesinde ateş eden kişi yüksek ateş gücü yüzünden silahın geri teperek namlunun hedeften uzaklaşmasını engellemek için silahı çok fazla aşağı veya kendine çekmek zorunda kalmaz.
Silahın maliyeti de göz önüne alınmaya değerdi.
Uzi'nin popülaritesi işlevinde gizlidir. İşe yarıyor. İşe yarayan herhangi bir şey kendine bir kullanıcı bulacaktır. Üretmek için pahalı bir silah değil. Onaylanmış bir sürü parçası var. Yani bir polis veya güvenlik teşkilatı silahlandırıyorsanız bütçenizde büyük bir masraf oluşturmaz ama sonuçta işe yarıyor. Hem de her zaman. Her zaman işe yarıyor.
Aslında orijinal tasarım o kadar çok işe yarıyordu ki yeni bir silah ailesinin ortaya çıkmasına sebep oldu.
Mini Uzi, Mini Uzi'den biraz daha küçük olan ve farklı bir şarjör sistemi olan Micro Uzi gibi seksenlerin başlarında ortaya çıkan yeni modeller vardı.
Uzi ile ilgili en güzel şey küçüldükçe daha hızlı olmasıdır. İlk Uzi dakikada altı yüz atış yaparken Mini Uzi dokuz yüz ve Micro Uzi ise dakikada tam bin iki yüz atış yapmaktadır.
Uzi'nin fenomen haline gelmiş başarısının en büyük sebebi şüphesiz başta en doğrusunu yapmış olmalarıdır.
Galiba Bay Gall'ın düşünme süreci ve ileri görüşlülüğü şimdiki popülerliğe ulaşmasını sağladı. Bu sistem çıktığında herkesin üstündeydi. İkinci Dünya Savaşı bittikten dört veya beş yıl sonra bu fikirle ortaya çıktı ve elli yıldır hala yakın menzil savaş alanlarında bu ideal silah sistemi kullanılmakta.
elli yıldır eskimeyen Uzi hala oldukça güçlü. Kısıtlı durdurma gücü, ucuzluğu, hızlı ateş oranı ve savaşlarda kanıtlanmışlığıyla en iyi kısa mesafe silahları arasında onuncu sırayı alıyor.
Uzi'nin geleceği henüz bilinmiyor. Eğer Uzi gelişen ve değişen teknolojiyle kapışabilirse yirmi birinci yüzyıl boyunca kullanılacak gibi görünüyor.
dokuzuncu sırada Filipinler'den gelen bir Y M S silahını göreceğiz. Bu namlu yükseliş sorununu çözen bir Ferfrans tüfeği.
Bu özel operasyonlar tüfeği demektir.
Eğer standart bir tüfekle karşılaştırırsak onlar dakikada sekiz yüz elli ve bin kurşun arası harcıyorlar. Bir tüfeğin dakikada sekiz yüz elli kurşun ateşlediğini düşünebiliyor musunuz? Ürettiği sıcaklık oldukça yüksek olurdu. Namlusu metalden yapılma. Bu sebeple ısındığı zaman doğal olarak bir erime sürecine gider. Bu erime sürecinde ise ateş hızı oldukça yüksek olduğu için ucu patlar.
Yüksek ateş hızı silahın kontrolünü zorlaştırır ve oldukça tahmin edilemez sonuçlara sahiptir.
Eğer savaş anında tam otomatik ve kontrol edilemeyen bir silahınız varsa oldukça zor ve tehlikeli bir durumdasınız demektir. Ateş ettiğinizde karşınızdaki hedefi vuramama riskiniz oldukça yüksektir. Üstelik karşınızdaki düşmanı vurmaya çalışırken açık verip kendinizi tehlikeye atabilirsiniz.
Şu ana kadar çözülemeyen namlu yükselişi oldukça önemli bir sorundu. Her itici güç karşılığında başka bir itici güç bulur. Bu yüzden tam otomatik modda ve yüksek ateş hızına sahip bir silahla sürekli olarak namlu yükselmesi sorunuyla karşılaşılır.
Bu sorunu halledebilecek muhtemel bir çözüm her seferinde üç atış yapmaktır. Bu tekniğe üçlü patlama denir.
Üçlü patlama atış yapanı kontrol edecektir. Sadece üç kurşun attığını bileceksiniz. Böylece otomatik atışa geçtiğinde kontrolsüz olduğunun farkında olacaksınız.
Ferfrans tam teşekküllü otomatik silahlar üretip ateş hızını dakikada altı yüz kurşuna indirmek istedi. Ama bu sanılanın aksine kolay bir iş değil.
Bunu yapabilmenizin birkaç yolu var. Ateş hızını düşüren geri tepme tamponu, gaz atışını kontrol eden gaz tüpleri gibi pek çok çözümü piyasada da edinebilirsiniz. Bütün bunları denedik tabii ki. Hiçbiri düşündüğümüz gibi güvenilir değildi. Bulabildiğimiz tek yol, silahı bağımsız bir şekilde otomatik moda sokabilecek mekanik bir aparattı. Silahı kontrol edip namluyu düzgün tutabilmenizi sağlayacak kadar atışlar arasında boşluk bırakıyordu.
Bir yakın mesafe savaşında olabilecek her şeyi karşılayabilmek amacıyla bu tüfek üç namlu uzunluğunda geliyor. yirmi beş santimetreden otuz beş santime kadar.
Yani görev neyse onu gerçekleştirmek özelleştirilebilir.
Eğer daha fazla ateş gücü isterseniz bu tüfek X L iki yüz bomba atarla donatılabilir.
X L iki yüz modüler bir bomba atar sistemi. Elimde tuttuğum gibi yalnız başına kullanılabilir veya raylı bir sisteme entegre edilebilir. Burada farklı bir açılış sistemi var. Açıp aşağıdan doldurabiliyoruz. Daha hafif, yalnızca bir kilo tutmakta. Hızlıca sökülüp takılabilir.
Bilinçli düşük ateş hızı demek isabetli atış demektir. Bu tüfek şimdiden Filipin özel timinin ve bazı Amerikan çevik kuvvet timlerinin favorisi.
Herhangi bir özel operasyon timi, koruma timi veya yakın menzil savaşıyla görevlendirilmiş herhangi bir ekip bu tüfeği kullanmalı. Bu iş için oldukça ideal.
Birazdan eski bir favorinin katlanabilir hali ve İsrail'den orijinal bir dizayn.
Arkadaşlarımı kaybettim, üslerimi kaybettim. Kendi kendime düşünüp nasıl daha iyi bir çözüm bulabilirim diye sordum.
Harika silahlar, yakın menzil savaş tüfekleri en iyi onuna sekiz numarada katlanabilir Heckler ve Koch G otuz altı C ile devam ediyoruz.
Pekala, işte bu H K G otuz altı tüfeği. Oldukça kompakt bir silah. Bunu bu şekilde kısa haliyle kullanabilir veya arkasını uzatarak standart bir tüfek uzunluğunda kullanabilirsiniz. Namlu yirmi beş santimin biraz aşağısında. Bu sayede farklı durumlarda yanınızda taşıyabiliyorsunuz.
Bu muhteşem yakın menzil silahını yaratmak için Heckler ve Koch'taki tasarımcılar bu çeşit bir savaşın gerekliliklerini inceledi.
Bugünlerde gördüğümüz çoğu savaş alanları evler ve odalardan oluşmakta.
yüz metreden daha az bir çarpışma alanından bahsediyoruz.
Ne zaman savaşırsanız savaşın, çok yakın mesafelerde, binalarda, araçlarda ve çevresinde hafif silahlarla oldukça hızlı olmalısınız.
İnsanlar birbirlerinin gözünün akını görebilmektedirler.
Yakın menzilde savaşan kişiler silahını hedefine olabildiğince çabuk doğrultmalıdır.
Eğer uzun tüfekleriniz olsaydı bulunduğunuz çoğu alanda onları rahatça yanınızda gezdiremezdiniz. Piyadelerin hafif ve kısa silahlarının olması hızlarını ve manevra kabiliyetlerini arttırır.
Heckler ve Koch kendi tasarımları olan saldırı tüfeklerinde çare aradı.
Orijinal G otuz altı H K tarafından bin dokuz yüz doksanlarda üretildi. Müşterilerden daha kompakt bir sistem için istekler alıyorduk. Bu sistemin avantajı hala dar alanlarda, araçlarda, uçaklarda geçen görevler için devam etmektedir.
M on altı veya M dört gibi standart saldırı tüfekleriyle karşılaştırıldığında bu tüfekler oldukça büyük kalmakta ve ufak alanlarda efektif olamamaktadır.
Bu M dört tarzı bir tüfektir ve genellikle Amerikan ordusunda kullanılır. doksan santim olup şarjör doldurulduğunda üç kilo ağırlığa sahiptir.
Ağır silahlara sahip olmanız şart değil. Hafif silahlarda başarılı olma şansınız çok daha yüksek.
Ve işte gördüğünüz gibi bu silah daha ufak, elli santim kadar. Hafif polimerden yapılma. Namlusu yirmi santim, biraz kısa.
Binalara bu şekilde girmek istersiniz. Çünkü böylece kişisel olarak daha hızlı olacaksınız.
Yakın menzil savaşı gerektiren operasyonlarda olsa tabancayı katlayabilirsiniz.
Bir sonraki aşama her yere götürülebilecek bir silah yaratmaktı.
G otuz altılar kumda, suda ve çamurda test edildi ve onaylandı. Sudan çıkmayı gerektirecek ortamlarda veya çamura, kuma girilmesi gereken durumlarda bu silah sistemi hala çalışacaktır.
Üstelik G otuz altı C diğer makineli tüfeklerde kullanılan daha küçük kalibredeki mermiler yerine M dört ile aynı şarjör kartuşunu kullanıyor.
Kısa namlulu tüfeklerin hafif makinelilerin sonunu getirmesinin sebebi normal tüfek kurşunları kullanıyor oluşları. Normal bir tüfekle ateş ettiğinizde hedefinizin zırhını delip onu bir hafif makineliyle vurabileceğinizden daha fazla kinetik enerjiyle vurmuş oluyorsunuz. Böyle bir durumda hem bir hafif makinelinin ağırlığına ve kompaktlığına sahip olan hem de normal bir saldırı tüfeğinin gücüne sahip olan böylesine bir silahı almaz mıydınız?
G otuz altı C şu an için en kompakt kısa tüfek modellerinden birisi.
Üstelik standart NATO mermisi kullanan ve satın alınabilecek ucuz bir sistem. Ama G otuz altı C koleksiyonumuzdaki diğer silahların durdurma gücüne yetişemiyor. L W R C'nin kişisel güvenlik silahları